Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Zula oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane sunucu bulmam lazım. Nerede? Gir artık. Şuna girebiliyoruz mu? Buna girebiliyoruz. Herkes tek. Paris. Ve başlıyor.
Rakiplerini yok et.
Rakiplerimi yok diyor. Yok benim rakibim. İşte benim rakibim. Orada gel. Lan. Ah! Çok fena. Abi ben bunu oynamam istemem. Aa. Aa. Abi adamlara bak ya. Kaç kill ya? Kaç kill abi? Var ya bak. Arkadaşlar oynayamıyorum vallahi de oynayamıyorum tekli mod ya. Direkt indiriyorlar ya. Bu ne ya? Allah'ım ya. Arkalıyorlar arkadaşlar. Ben bu oyunu oynamayacağım. Vallahi bırakacağım ya. Abi böyle bir şey yok arkadaşlar. Vallahi bırakıyorum. Vallahi billahi bırakıyorum ya. Abi yürü gidin ya. Konuşmayın artık ya. Bak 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 bak. Bir benim üstüme atıyorlar ya. Burada yoksunuz, ben kaçarım. Şöyle adamlara bakayım. Yok. Arkadaşlar ben boş boşuna oynuyorum abi oyunu. Gerçekten.
Lan adamlar bir ölmüyor. Allah. Korktum lan. Arkadaşlar Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar. Ben bu sunucudan çıkacağım ya. Arkadaşlar bırakmadılar ya. Bir oynayayım oynayayım bırakın. Benim mükemmel kötü. Allah. Öldüm yeter. Adamlar tek vuruşta indiriyor ya. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Yok ya. Bak yok ya. Allah'ım yarabbim. Sağ sol desem solluyor yani.
Tam kafadan.
Şimdi ben vurursam yan oyuncular söylüyor. Arkadaşlar bunlar silahı çok iyi ya. Ben daha modifiye elemedim falan diye 36 yok.
Lider katili.
Oğlum direkt vurdu ya. Adam direkt işte serpirim dedi. Adam direkt önüne bakarak vurdu ya. Adamlar hile ya. Bu ne ya? Oğlum ölün. Ölün artık. Ölün artık. Ölün kankam. Kankacım. Ölün. Ölün. Ölün lan. Allahu Ekber. Ya ben doğarsam o anı indiriyorum. Gelin lan. Resulullah. Adam direkt indirdi. Ölün ölün. Ölün. Ölün ölün ölün. Lan. Ölün ölün ölün. Arkadaşlar ben öleceğim. Vallahi ben öleceğim.
Tam kafadan.
Öl lan. Dur avını alırsın. Aldı altını aldı. Vallahi. Vallahi üstüme geliyorlar arkadaşlar ya. Bu nedir ya? Arkadaşlar vallahi geliyorlar ya. Arkadaşlar oynayacağım adamlara. Full oynama çalışıyorum. Adam direkt öldürteceğini çok aldı. Ben de ona çok vurdum. Şöyle şu bombayı yaptım. Kankacım. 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 Abi 13 ya Mehmetçik. 13 ya. Mehmetçik zaten M16 ya.
Maçı kaybettin.
Maçı kaybederiz tabii. Arkadaşlar ben bu şeyden çıkacağım. Tek tek oynanmıyor. Oynanmıyor arkadaşlar, çıkacağım. Arkadaşlar. Oynanmıyor. Arkadaşlar gördünüz. 7 kişi aldım. 12. sıradayım ya.
Ha. G36 nerede? Allah'ım ya Rabbim ya. G36. Heh. Şimdi buradan bir tane sunucu. Aha gemi. Tamam arkadaşlar, şimdi bulduk. Bitti. Bitti. Başlamış mı lan? Daha yeni başlıyor. Ha. Arkadaşlar şimdi çok iyi oynayacağım. G36 ile mükemmel oynuyor. Arkadaşlar şimdi göreceksiniz. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Adamları çat çat vuralım. Arkadaşlar şimdi nasıl oynayacağım öyle? Pat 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 adamları indireceğim. Şimdi birazcık sessiz olacağım ya da sessiz olmayacağım. Onu da ben bileyim. Hadi arkadaşlar. Oynayacağım. Yalnız arkadaşlar bu adamlar da AUG falan varsa ölebilirim yani arkadaşlar. Yani oraları karıştıramayalım. Ya o kadar gerçekçi bir oyun yok ya. Ya hadi.
Rakip takımı yok et.
Ya G36 demiş. Pompalı demedik ki. Abi pompalı. Pompalı demedik. G36 dedik. Allah G36 ile iki kişi mi indiriyordum ya arkadaşlar. G36 ile G36 değil. Kafam karıştı. G36 değil. İşte arkadaşlar. Kör olun. Kör oldum. Yani.
Tam kafadan.
Arkadaşlar M3 ile ya adam öldürüyordum ya. Benim de kafam karıştı. Allah ekber. Hadi. Abi bir bombayla adam beni öldürdü. Dur dur. Ben öldürebileceğim. Öldüreceğim ben. Dur. Allah'ım. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Nereden sıkıyorsunuz abi ya? Bu nedir ya? Adamlar direkt saldırıyor. Kör edeceğim şimdi de onları. Kör. Kör oldum. Ben anlamıyorum. Allah sana. Allah. Ne oldu? Ne üçünü? Adam ne üç geldi ama. Kesin kör edeceğim şimdi. Kör oldu.
Seninle hiç görmedim ben. Görmedim
İntikam.
Lan. Önündeki adamı alırdım ha. Ha ha. Ha deyince arkadaşlar ölüyormuş. Bunu öğrendim. Arkadaşlar Zula'da H dedi. Ölüyor. Ha ha. Ha. Şimdi nasıl öldü? Kör oldum. Kör oldum. Lan öl, öl, öl artık ya, öl ya. Sniper'la vuruyorlar arkadaşlar, adamın canına bak. Arkadaşlar ben ölüyorum. Adamın canı az oluyor. Geliyorlar bana saldırıyorlar ya. Allah'ım yarabbim. Ben kendimi bu tarafa da bakmak gerek. Buraya da bakmak gerek. İşimizi alalım. Direkt buldum. Direkt. Arkadaşlar ben oynamıyorum. Oynamıyorum. Çok hızlı davranmam lazım adamlara. Burada bir tane adam var. Allah'ım yarabbim. Ne yapıyorsunuz? Allah'ım yarabbim arkadaşlar. Oynamayacağım bu oyunu. Oynamıyorum bak. Abi gerçek ya. Ya gerçek gelmiyor bir de ya. Gerçek gelmiyor. Bu ne ya? Bizimkiler almışlar değil mi? Evet almışlar. Allah'ım yarabbim Famas. Famas da geldi adam ya direkt. Famas dede ben Famas geldim. Adam yani benim kaçmam lazım arada. Buralı adamlar çünkü. Üç candan arkadaşlar öyle bir vurmuşum ki. Arkadaşlar öyle bir vurmuşum ki 3 canla ölmüşüm. Adam 3 canlı öldürmüş. Böyle kafadan mı almış acaba? Bak ben daha ondan yavaş çıkmışım, o benden daha hızlı. Bak farkı anladın mı arkadaşlar?
Tam kafadan. İki kişi.
Öl artık. Öl. Öl. Öl artık. Öl. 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 Öl artık. Öl. Güzel. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bak adamlar bir sağda giriyorlar. Bir sollu, bir sağlı, bir sollu girerken diyorlar ki biz havada ateş edelim. Öyle diyorlar arkadaşlar. Biz de ne yapalım? Havada ateş etmeye çalışıyoruz. Yani bu adam iyi oynuyor. M3 ile yargı dağıttı. Ben bunu söyleyeyim. Ben körüm. Ben körüm. Ben körüm. Sakın bana kör olurken bir kişi vurma. İnşallah. Çok iyi. Bir can. Arkadaşlar. Allah'ım. Allah'ım. Nerede lan onun kafası? Şimdi ben Kutu ya M24'ü de almamışsın ki. Neyse ben kafayı çıkartırsam ben. Sen var ya çok üçkağıtçı bir adamsın. Var ya kafa minnacıktan gözüküyor ama. Neyse. Bak. Arkadaşlar minnacıktan gözüküyor kafası. Ya bu abi sıyırıyor. Arkadaşlar bu adam minnacıktan kafasını gösteriyor ama vuramıyoruz. Anlamadım gitti. Arkadaşlar minnacıktan kafanı göster yani.
İntikam.
Al. Kafadan yere. Dersin işte zalim. Zalim zalim. Zalim. Oradaki adam. Yalnız adamlar çok geliyor. Burayla. Üstüme geliyor. Çok geliyor. Üstüme çok geliyor.
Katil avcısı.
Öl artık. Ölmezse sen ne diyor? Söyle bir sana. Burayı aldım lan. Arkadaşlar şimdi o çıkartan adama ağzına çıkart lan bir daha. Bak. Aa, arkadaşlar o beni öldürdü. Onun silahını aldım ya. O beni öldürdü. Kızdı ya. Buraya at. Atla atla atla. Yok. Ama gerçekten bakamazsın. Masaya vur.
Bu FAMAS mı? Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar ölecektik ya FAMAS'ın. Bu FAMAS'ın yüzünden. Al ben ölüyordum. Allah. Lan bir yere git. Benim arkamdan geliyorlar ya hepsi. Var ya öleceğim, hissettim. Hissettim. Öleceğim arkadaşlar. Hissettim. Hissettim öleceğim. Hissettim. Allah. Ben dedim. Hissettim. 10 kill almışız şu anda çok iyi. Ve onlar kazanıyor. Çok kötü. Kendimi kör edeceğim. Arkadaşlar kör olun. Kör olmaya hazır mısınız? Evet. Evet arkadaşlar şimdi adamlara dalma challenge yapıyoruz. Şimdi de adamların bir oldu. Arkadaşlar ben oynayamıyorum mu yoksa adamlar mı? Allah'ım ya Rabbim. Çok korkuyorum. Adam direkt beni gördü ha. Direkt böyle. Lan adam kafasından aldı. Reis. Kafandan gitti bir tane. Yok. Allah Allah. Allah Allah. Korktum lan. 13 kişi orada bekliyorlar ya. Arkadaşlar 13 kişi orada bekliyor. Allah'ım ya Rabbim. Var ya bunlar tam bir refleksçi arkadaşlar. Ben söyleyeyim size. Ben söyledim. Refleks mi yap? Oğlum TR hangi silah arkadaşlar? TR bilenler varsa söylesin. Ben bilmiyorum. TR arkadaşlar. Oğlum TR'yi istedim sandım ya.
İntikam.
Bu ne ya? Adam ölmemiş. TR almış ben öldürdüm. Oğlum bu silah çok iyiymiş lan. İyi ki de vermişsin kardeşim. Kardeşim. Neyse. Birazcık abarttık. Adam birazcık çok abartmış olabilir. Evet. Orada adam öldü. Ölmüş. Hile mi lan bu? Hile açmış adam. Burada da yoksun sen. Neredesin sen? Ha burada. Bay bay. Yalnız internet çok kötü. Arkadaşlar. Eşit. Al. Ya Famas'la bu var ya beni mahvetti. Mahvetti. Şuradan oynayayım.
Şuraya ben uçsam bu G36'yı senin ağzına ağzına öyle artık. Ölün lan. 68 ya. Adam iyi oynuyor yalnız arkadaşlar. Zor çekiyor. Hem şu çantayı açarsak sorun çıkıyor. Kör oldu. Kör oldu. Buradan burada. Aa, kör oldu. Hep kör olmuşum. Evet, şimdi kör oldum arkadaşlar. Evet, şimdi kör oldum arkadaşlar. Çok. Çok kör oldum arkadaşlar. Çok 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 çok. Çok teşekkürler. Burada. Kızmayasınlar. Çok güzel. Allah. Ölmüyorlar. Ölmüyorlar arkadaşlar. Adamlar da ben bir şey demiyorum arkadaşlar ya. Geliyorlar üstüme ya. Bu nedir ya? Bunları buradan avlayacağız. Yok da. Şöyle yapacağız. Sonra bir anda açılıyor. Allahu Ekber. Moral bekliyor. Dur. Hani. Dur. O nereden sıktı? Her yerden sıkıyorlar arkadaşlar. Boş verin. Kaybediyoruz. Son iki. Son üç. Ve
Maçı kaybettin.
evet arkadaşlar, kaybettik. Ve bu tamam arkadaşlar. Bu güzel bir video oldu arkadaşlar. Ve maç kaybettik. Bir bakalım neler almışız. Tamam. Bir çantaya gireceğim. Açabiliyoruz mu? Hadi açalım. Hadi. Hadi be. Hadi. Ya kartlar değil. Marketteyiz biz değil mi? Tüm mü diyoruz? Ya buradan bir tane kasalar mı? Setler mi orada? Desteler. Heh. Deste. Abi ya bronz desteden açamıyoruz. Arkadaşlar bir maç daha yapalım mı? Ya bence yapmayalım. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.